Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Crazy Jark oynuyoruz. Evet. Ee, bu bir futbol oyunu. Bir arkadaşlar e, çoğu zaman video çekemiyorum. Okullar başladığı için çok çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü oyunum yok yani artık. Bunu yükleyeyim dedim. Bir değişik bir oyun böyle. Şu bir bonusu yapayım arkadaşlar. Çok güleceğiz. Evet. Uy, uy. Arkadaşlar. Da. Arkadaşlar şuradan yapalım. Şöyle. Şöyle. altmış bir. O altmış bir. Trabzon. İyi para yok. Arkadaşlar bakın bu bir adam değil mi? Hoppa çember. Arkadaşlar gol attık. Arkadaşlar bunu yüklerseniz çok iyi olur çünkü oyun çok güzel. Ya ben bunu çok oynuyorum. Sildim bir daha yüklüyorum yani anlamıyorum. Bu oyunu siliyorum ama tekrardan <laughs> yüklüyorum çünkü çok eğlenceli arkadaşlar. Anlamı yok yani. Çok güzel bir anlamı yok zaten. Bütün toplar aynı arkadaşlar yani. O top daha güzel, ben şunu alayım bari demeyin yani. Bütün toplar aynı. Şöyle şuradan geçecek. Arkadaşlar çok yaklaşmıştık ya. Neyse arkadaşlar şuradan bir geçecek biz. Arkadaşlar bunun ne olacağını biliyorum da. Aa, arkadaşlar Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar şuradan biz bir gidelim. Uy, arkadaşlar. Gol! Kubadan gol. Kuba arkadaşlar kuba verildi. Arkadaşlar burada Ronaldo falan var. Jes var. Lewandowski. Arkadaşlar Lewandowski var. Bakın arkadaşlar Lewandowski şurada. Lewandowski. Arkadaşlar kendimi toparladım biraz. Şuradan Allah kahretsin. Arkadaşlar biz arkadaşlar sıra sıra gidelim ya. Oyun baba bence. Bakın. Aha anahtar. Yok anahtar değilmiş. Paraymış. Arkadaşlar uçtuk gittik ama arkadaşlar şimdi tam ay yapıyoruz herhalde arkadaşlar. Yapıyoruz. Hayır arkadaşlar yapamadık. Hayır.
Hayır kaleci. Arkadaşlar bir daha şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Gol mü? Gol mü? Arkadaşlar bu sefer gol atacağım. Arkadaşlar çok sinirlendim. Gol gol mü? Hayır. Nasıl power? Evet tabii. Evet arkadaşlar çok sinirlendim ya. Neyse artık. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Allah. Aa, nasıl la? Nasıl? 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 Neyse. Nasıl falan yok. Şuradan bir. Aa, gol mü? Gol arkadaşlar. Messi. Çıktı arkadaşlar. Tekte bulduk. Şunları da şöyle işte. Neyse. Şuradan bir bak. Ee, nasıl olacağız? Bakalım. Anahtar. iki yüz elli. Arkadaşlar buradan ne çok Allah kahretsin. Ee, boşuna para gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bana para, boşuna para gitti deseniz. Hayır. Arkadaşlar paramız G G. Gol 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 gol. Bakın şuradan bak. Arkadaşlar çoğu gündür video çekemiyorum ha, üzülüyorum. Dört kişi abonelikten çıkmış ya. İşte ben size ne diyeyim. Herkes herkes gitti, biz bir tane surat attı. Böyle olarak. Neyse. Arkadaşlar kedi ne kadar arkadaşlar dedim ya. Şuradan, şuradan arkadaşlar. Arkadaşlar ses gelebilir çünkü annem yerleri süpürüyor. Şuradan, şuradan bir çaktı. Gol! Evet, faul. Arkadaşlar nasıl gol attım? Çaktırmadan gittim arkadaşlar. Bu oyunun amacı böyle görünmeden böyle böyle. Arkadaşlar adam nasıl görürüz ya, oraya gitti. Yazık, kafasını vurdu herhalde.
Neyse arkadaşlar, ben sizin için buraları arkadaşlar ben sizin için buraya paraları toplamayacağım. Süremiz bitecek çünkü. Ben en fazla e, on beş dakika yapabiliyorum arkadaşlar. Allah kahretsin. Neyse. elli beş olaymış yavruş. Neyse bir şey olmaz. Alttan yirmilere gelmedi. Gol. Good. Aha. Aha. Kalede gol. Ama arkadaşlar kaleci de güzel yani, kaleci de güzel tutuyor yani. Hakkını vermeliyiz adamın. Adam da kötü mü tutuyor? Arkadaşlar ama siz oğlum siz kaşındınız ama. Ama siz, lan nasıl? Nasıl? Di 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 di. Aa, kendi kalesine gol attı arkadaşlar. Kaydı, topa kaydı. Salak. <clears throat> Neyse. Hoppa baba baba. Arkadaşlar nasıl bir çalım bu? Yorumları yazın da. Ben böyle gideceğim. Yok lan gitmiyorum. Fıçık. Ah. Ana. Adam. Adam bok yaptı. Oğlum ya siz kaşındınız ama. Bence kaşınmadınız. Anam, anam kaşındınız görüyor musunuz? Fıt. Allah Allah. Kaşındınız. Ama siz kaşındınız. Ben mi kaşındım? Uçak lan. Arkadaşlar bakın Ronaldo. Bakın arkadaşlar Ronaldo. Ama arkadaşlar iki tane on koymuşlar. Saçma çok. Hayır. Allah kahretsin. Allah. Arkadaşlar koydum. Hayır arkadaşlar gittik. Buradan yapalım. Arkadaşlar ta nereden gol attım? Dibinden gol attım, buradan gol attım. Ya arkadaşlar ya saçmalığa bakın. Oyun saçmalığı. Aha ana ana neyse beni anahtarı götürdüler. Yine Ronaldo. Ronaldo sen gözlüklü müydün? Lan arkadaşlar Ronaldo'ya çembe takalım biz. Ronaldo güzel oynuyor. Ronaldo. Sus lan.
Arkadaşlar iki tane dokunmada yaptık bu işi. Arkadaşlar burada da iki dokunmada yapacağım. Ben burada üç dokunmada yapmam lazım. Burada da iki dokunmada yapacağım herhalde. Aynen, burada da iki dokunmada. <laughs> Arkadaşlar ya. Hadi. Burada çıkaramayacak mıyız? Hayır. Hayır. Hmm, Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like at, like atın. Yani ben anlarım. Arkadaşlar beğendiğinizi anlarım. Yani su, bir daha bir videosunu çekelim arkadaşlar. Siz merak etmeyin, bir videosunu çekelim yani beğenirseniz ama. Ama bol bol abone olun. Arkadaşlar siz tuşunu açın arkadaşlar kendinize. Ne diyorum ben? Böyle perfect ettik. Arkadaşlar abone oldum ama. Çok istiyorum lütfen abone. Daha. Aha aha. Şuralardan <laughs> girelim arkadaşlar. Arkadaşlar çıktığımız yerlerden giriyoruz ya. Hmm, şu. Aa, anam herkes. Pikachu mu yok? <laughs> Arkadaşlar Pikachu. Neyse, kaleci sen neredesin? O kalen nerede? Sen neredesin ya? <coughs> Ya lanet olsun. Arkadaşlar para önemli değil ya. Arkadaşlar para önemli değil ki ya bu oyunda. Önemli. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada nasıl gol atıyorum. Gol! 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 Kaleci de çok güzel ha. Gol gol gol! Dırırırı. Arkadaşlar bir dahakine Among Us'ta çekeceğim. Tabii beğenirseniz arkadaşlar buna bol bol like gelsin lütfen. Çok komik arkadaşlar. Ben oynarken bile gülüyorum. Umarım siz de eğlen eğlenirsiniz. Derken de arkadaşlar kaleci havaya gitti. Arkadaşlar kaleci havaya gitti. Arkadaşlar ben ne diyeyim?
Arkadaşlar kaleci havaya gitti. Yok artık. Kaleci havaya gitti. Arkadaşlar kaleci havaya gitti. <laughs> Uçtu lan kaleci arkadaşlar. Kaleci uçtu, ben daha ne diyeyim. Aha. Of arkadaşlar kaleci memleketine uçtu herhalde. Arkadaşlar adı neydi lan acaba ya? Daha kaleci olmak istemiyor galiba arkadaşlar. Neyse. Neyse. Arkadaşlar biz iki saattir gol atamıyoruz ya. He şöyle, he şöyle, he he şöyle ya. He şöyle. Hoppa, he şöyle. Şöyle ya. Ya arkadaşlar bu kaleci neden bu kadar güzel? Vay arkadaşlar. Oy! Ronaldo. Arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel oyun. Arkadaşlar siz bunu yüklemeyi hayatta unutmayın. Bu oyun bebek ya. Oğlum bu oyun çok güzel ya oğlum. Ben bu oyunu çok sevdim. Arkadaşlar bu arada e, benim kanalımı sevenler lütfen abone olsun. Çok aboneden çıkmış yani, çok üzülüyorum, lütfen çıkmayın. Ee, arkadaşlar bu arada birazdan videoyu kapatacağım da. Hayır hayır hayır. Allah kahretsin. Ee, arkadaşlar şöyle gidelim. Anahtar, lan anahtar, lan anahtar. Neyse. Hayır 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 güzel anahtar. Anahtarı aldıktan sonra kendimi çok havalı sanıyorum. Arkadaşlar ama siz haddinizi aştınız. Ben size daha ne diyeyim, haddimi aştınız. Sinirlendiniz beni, kendimi güzel. Çık çık. Oo arkadaşlar nereden nereye zıpladık? Ay arkadaşlar nasıl konuşuyor? Arkadaşlar şöyle yapacağız. Yapmayacağız hatta. Arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Ee, ha, neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar siz abone ve like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.